Sevgili arkadaşlar, bugün on yedi Eylül Perşembe Kocaeli yarış programı için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün akşam yarışlarında sadece Kocaeli var. Gündüz de Ankara yarışları. E, tabii iki tane yurt dışı yarışları da var ama biz şu anda sadece yerli yarışlarla e, fırsat bulabiliyoruz. E, güzel bir program var arkadaşlar. Bugün tek altılı bir program var Kocaeli'de. sekiz koşulu bir program olduğu için hani bir koşu daha olmuş olsaydı en azından bir ikinci altılı oynama şansı olurdu ama en azından e, arada sırada da olsa bir tek altılı olsa bence daha iyi. Çünkü e, tek bir yere yoğunlaşmak bence daha faydalı olur diye düşünüyorum. Ben fazla sözü uzatmadan hemen e, bugünkü yarış programına geçiş yapmak istiyorum. E, gördüğünüz gibi ikinci koşudan itibaren e, yedili plase ayağımız başlıyor. E, üçüncü koşu saat on dokuzdan itibaren de e, altılı ganyan oyunumuz başlıyor arkadaşlar. E, bugün ikinci koşuda şartlı üç dişilere ait üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre kum yarışında e, yedili plase ve üçlü ganyan ayağımız başlıyor. Ben en azından buradan e, itibaren e, tuttuğum safkanları sizlere aktarmaya çalışacağım. Benim burada sizlere önereceğim e, safkan e, Muzaffer Canlar'a ait olan iki nolu Ay Melekcan Mertcan Çelik'le bence bu yarışı kazanması lazım. Benim yedili plase için banko olarak önerdiğim safkan olacak. Bugün büyük ihtimalle de e, ilk ikiyi bozmayacağına inanıyorum. Hatta yarışı kazanmasını beklediğim isim olacak. Günün üçüncü koşusundan itibaren altılı ganyan ayağına geldiğimizde bir handikap on altı, üç ve yukarı İngilizlerin bin iki yüz metre kum yarışında dokuz safkan mücadelesinde gerçekten zevkli bir yarış olacak. Ben her geçen gün daha da iyi form bulduğunu gördüm. Zaten iyi bir isim olan beş nolu Enver, bir Teves temsilcisi Furkan Yüksel'le start alacak olup bugün ben son ikinciliğinden sonra daha da iyi hazırlıklarıyla ben bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Günün ilk ayağında olmuş olması da e, rağmen genelde ben ilk ayakları fazla tek geçmiyorum ama e, bu safkanda yani her şeyle ben kazanırım diyor. Ben de o yüzden beş nolu Enver'i sizlere banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Benim bugünkü limanım beş nolu Enver olacak Furkan Yüksel'le. Günün altılı ayağının ikinci ayağına geldiğimizde e, handikap on beş, dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre kum yarışında burada baktığımız zaman on dört safkan mücadelesi var. sekiz ve on dört nolu safkanlar ekürü. Biraz buraya kalabalık yazmakta fayda var. Çünkü birbirlerine çok yakın safkanlar var. E, o yüzden herhangi bir tehlike sinyalleri. Ha şimdi fazla at yazarız. E, favorisi de gelebilir. E, sürprizi de gelebilir. Arkadaşlar yani bu e, her türlü olan şeyler. Bunu da unutmamakta fayda var. Şimdi on at yazarız. Favori gelir. Ha işte on at yazdırdın. E, neden favori geldi gibi e, hesabı. Biz kainci değiliz. E, onu belirteyim arkadaşlar.
Sadece buranın biraz tehlikeli yakın safkanlar olduğu için ben o şekilde görüyorum. Yani bunları zaten sizler rahat rahat biliyorsunuz da birkaç arkadaşımız maalesef bilmiyor işte, onlara en azından söylemek amacıyla. Gelelim bugünkü ikinci ayağımıza, dört nolu İstan. Şimşek'in oğlu güzel tayı bu safkan. Muhammed Pir Demir ile start alacak. Bakalım doğru mu ismi? Yok, Mazlum Pir Demir'miş. Muhammedleri Mazlumları karıştırıyoruz. Ee, güzel bir performansı var. İyi hazırlıkları var. E, son iki yarışına baktığın zaman bir birinciliği, bir dördüncülüğü. Ondan evvel de bir güzel bir ikinciliği olan bir safkan. Ben bugünün yine şanslı ismi olarak ilk şansı dört nolu İstan'a vereceğim. Daha sonra üç nolu Yaz Ağası. Bir A motor temsilcisi e, Fırat Arslan'la start alacak olan bu safkanda yine iyi hazırlıklarla bence ikinci safkan olarak kuponlardaki yerini almalı. Daha sonra beş nolu Eren Bilge, biraz yaşlı kurt ama grubun yaşlı ismi ama formda bir isim, bir Özgür Ant temsilcisi olan bu safkanda Daniel Kaya'la start alacak olup e, son iki yarışındaki güzel performansıyla, iyi hazırlıklarla e, bugünün de en azından bir kazanırım e, havası estiriyor. Yani kuponlarda yerini almalı bence beş nolu Eren Bilge. Daha sonra on iki nolu Sarraf Şah, bir Sarraf temsilcisi. E, her ne kadar pek birincilik yapmıyor gibi gözükse de bugün bomboş kilosuyla, yani bugün e, son üçüncülüğünü ben çok beğendim. Çünkü bu safkan da e, her geçen gün aşama kaydediyor. Yani bugünün tatlı sürprizini gerçekleştirebilir on iki nolu Sarraf Şah. Kötü bir at değil. Bence e, kuponlarda yazmakta fayda var. Ve son olarak da Altınoğlu Gönül Avcısı. Yine bir Özgün An temsilcisi Umut Varlık'la start alacak olup yine Tanitlerin bir başka atı. Yani bugün Tanitler ekürü bunu koşturtmuyor. Bakın e, Şeyma Tanit. Antrenör aynı zaten. Eylem Tanit. E, başka Tanit var mı? Başka Tanit yok. İşte bunlar da artık başladılar ekürü mekürü koşturmamaya. Daha evvel hep ekürü koşarlardı. Bilmiyorum artık neye uydularsa. E, illa birer tane fazladan at yazdıracaklar işte. <laughs> Herkes bir ayrı bir havada estiriyor. Neyse, Altınoğlu Gönül Avcısı'nı yazdıktan sonra bayağı geçelim arkadaşlar. dört, üç, beş, on iki, altı. Yani bence bu beş safkan dışında biraz zor çıkar gibi gözüküyor ama dediğim gibi birbirine yakın safkanlar çok. Eğer biraz daha sürpriz arayışlarına girerseniz veya kalabalık tutmak isterseniz o zaman bir nolu Logan Güzeli yine kalite bir isim. E, bu kardeşimiz Ahmet İnci miydi? Alican İnci ile start alacak olup e, her ne kadar son iki yarışta biraz kaybolmuş gibi gözükse de bugün en azından uygun bir grupta koşuyor. Yani ilave edilebilir. Daha sonra iki nolu Tuğtekin, Mahir Şahin'le start alıyor. Son beşincinin ölçü almadığı bu safkanla bugünün sürpriz isimlerinden birisi. Ve son altı on bir nolu oğlum Volkan. Ee, bu safkanda son iki yarışındaki güzel performansıyla yazılması gereken diğer isim olur. Ama dediğim gibi dört, üç, beş, on iki, altı rakiplerinden bir adım da olsa ben de ön planda. Eğer biraz daha genişletirsek bir, iki ve on bir nolu safkanlardan da e, birer şans arayabiliriz arkadaşlar. Günün beşinci koşusu aynı zamanda günün üçüncü ayağına geldiğimizde bir handikap on dört üç yaşlı İngiliz'in bin beş yüz metrelik kum yarışında Benim burada öncelikli verdiğim safkan yedi nolu Sugarman olacak. Turkish Sword'un güzel temsilcisi Deniz Yıldız'la start alacak olup çok uygun bisiklet bulmuş bir e, kurtel arasından bir safkan. Her ne kadar baktığım zaman son iki yarışında tabela dışı gibi olmuş olsa da bu safkanın kum pist performansı oldukça iyi. Biraz da süratli yapıya sahip olması ayrı bir avantaj. Çalışmaları da bir hayli iyi. Ben çalışmaları çok beğendim. Bugün yani biraz sürpriz herhalde çıkabilir bu safkan bana göre. Çünkü pek tutulan bir safkan görünmüyor. Yarın inşallah bir sürprizdir de en azından e, gelirse de güzel bir e, ganyanla A G F'siyle bence güzel bir tatlı bir sürpriz de yapabilir. Ama ben yedi nolu Şagırman'ı bayağı tutuyorum. Daha sonra iki nolu Etiyopyalı bir triple bonus temsilcisi Mehmet Kaya ile start alacak olan bu safkanda iyi formu var, iyi hazırlıkları var. Mehmet Kaya'yla şansı bence yüksek. Kuponlarda yeri almalı. Daha sonra üç nolu Person Prince. E, bu son yarışından önceki kazandığı yarış güzeldi ama işte o gün biraz önlerde giden bir safkandı. Güzel bir kendi temposunu kuran bir isimdi ama bugün biraz önlerde daha farklı safkanlar var. Örneğin yedi nolu Şagırman önlerde giden bir isim. İşte bir iki tane de e, yanına takılan olursa e, yarış çok farklı bir boyut da alabilir. O yüzden üç nolu Person Paris yine bir toket temsilcisi olduğunu unutmamakta fayda var. Zaten orijin olarak da iyi. Anne de bir Chiquitay Luxor temsilcisi. Kalite isimler var. E, yazacağız ve sonra da Altınoğlu Wonder Kid. Liner temsilcisi Mertcan Çelik'le yine son güzel üçüncülüğünden sonra buranın şanslı ismi olarak kuponlardaki yerini almalı. yedi iki üç altı benim bu koşu için önerdiğim safkanlar. Günün altıncı koşusu Altılı Ganyan'ın dördüncü ayına geldiğimizde bir kısa vade sekiz dört ve yukarı Araplığın bin dört yüz metre kum yarışına geldiğimizde sekiz safkan arasında koşulacak olan bu yarışta ben normal şartlarda bu ayağı da bank olarak geçmek istedim ama ben yine Yeltay'da vazgeçemedim. E, ama e, yine de söyleyeyim ben e, burada Altınoğlu Bestekar benim bugün kazanmasını beklediğim isim olacak. İlk isim daha doğrusu. E, ben normalde bu safkanın biraz e, eğilimi bende fazlaydı ama ilk ayaktaki safkan da biraz daha sırıtınca e, ilk ayağa yöneldim. Ama yine de bu Altınoğlu Bestekar da küçük ve risk sevenler için ben e, alternatif de olsa bir banko adayım. Altınoğlu Bestekar benim bugün çok ön planda tuttuğum safkan. Eğer bu safkanın yanına at yazmak isterseniz yarış biraz süratli gidecek çünkü Bildenan e, altmış beş buçuk kilo ama önlerde gider. E, Yeltay aynı şekilde. Romeo sonlarda sprint yapıyor. Artuklu biraz önlere yakın gidiyor. Yani zor bir ayak ama ben en azından e, bugün e, Yeltay'ı Altınoğlu safkanın yanına ilave etmek istiyorum. Eğer iki, yani bu Altınoğlu safkanın Bestekar'ın yanına at yazmak isterseniz bence Selim Kaya'yla Yeltay'ı ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Günün Beşinci ayağına geldiğimizde şartlı dört dişilere ait üç ve yukarı İngilizlerin bin beş yüz metre kum yarışında burada gördüğünüz gibi on safkan var. Yine burasının biraz kalabalık tutmakta fayda var. Çünkü e, bu safkan dişilere ait bir yarış oldu mu her türlü sonuca da açık oluyor. Ama iyi safkanlar var. Biraz ara veren safkanlar var. E, ama her şeye rağmen iyi bir yarış olacağına eminim. Burada ben yine Altınoğlu Differente, bir Mendip'in güzel temsilcisi Akın Sözen'le start alacak olan bu safkan ilk kez bir normal pistte koşuyor. Kum pistte koşuyor. E, yani İstanbul pistinde koşan bir safkandı. Sentetiğinde, e, çiminde. E, bugün ilk kez Kocaeli pistine çıkıyor. Ama bu safkanın iyi bir isim olduğunu da söylemekte fayda var. Daha iyi gruplarda söz sahibi olan bir isim. Bence bu yarışta da e, Mendip'in temsilcileri zaten e, kum çim ayrılmayan bir safkan. Yani sentetiği de koşar, kaba kumu da koşar. Zaten koşan taylarını da görüyoruz. Bence Altınoğlu Differente kalitesiyle burada ilk şansı Akın Sözen'le verelim. Daha sonra beş nolu Komşu. Bu safkan da bu pistlerden etkili bir ismi. Her ne kadar biraz mesafe daha da ister ama e, yine bugün yarışın biraz hızlı gitmesi e, bence sonlardaki etkili bir sprintine e, sebep olabilir. Yani bugün yazmamız gereken bir isim olur. beş nolu Komşu yazacağız. Sonra sekiz nolu Kendi Gör. Bir Candy Wright gibi gerçekten çok çok iyi bir orijine sahip. Zaten yurt dışında Amerika'da ekseriyetle bu Candy Wright taylarını çok görüyoruz. Yani sürekli iş yapan bir isim. Candy Wright zaten Türkiye'de vardı. Bir de Amerikalı vardı galiba. E, Amerikalı Candy Wright temsilcisi. Yani kum pisti bayağı başarılıydı. Murat Gündüz ile start alacak olan bu Kurtel arasından bu safkanda bu yıl koşmuş olduğu son iki, yani iki yarışta da çok iyi bir performans sergiledi. Bence buranın da yine etkili bir ismi olur. sekiz nolu Kendi Görsüz oyun yapmayalım. Ve son nokta iki nolu Madame Chernobyl. Bir Agresivo temsilcisi Onur Öztürk'le start alacak olan bu safkanda zaten gördüğünüz gibi son üç yarışındaki güzel bir performansa sahip. Kuponlarda muhakkak yerini alması gereken isim. altı beş sekiz iki öncelikli kuponlara yazalım. Eğer bir hatta yazma imkanınız varsa, geçen yarışta da ben çok güvendiğim bir isim vardı. Bu dört nolu Belarus'ta en azından son ikinciliği çok güzel. E, Mertcan Çelik'le de e, yazılması gereken son isim olur. Günün son ayağına geldiğimizde, evet son ayağımıza geldiğimizde handikap on dört dört yaşlı Arapların bin beş yüz metre kum yarışında biraz kalabalık yarış var. on altı safkan. E, gördüğünüz gibi on beş ve on altı nolu safkanlarda ekürü. Benim burada size önereceğim ilk safkan, her ne kadar bir seksen üç gün gibi ara vermiş olsa da iyi bir isim olan, gerçekten daha iyi gruplarda söz sahibi olan, eğer zaten seksen üç gün değil de yani bir yirmi beş gün arası olmuş olsaydı inanın ben bugün en sağlam banko olarak bu iki nolu Yadigar Bey'e yönelecektim. Ama işte bu seksen üç gün olmaz, olmasa işte maalesef yanına at yazdırma gerekiyordu. Ama yine buranın bence en şanslı ismi, çünkü çalışmaları bir hayli iyi. Çok iyi. Bu Farato'nun güzel tayı Onur Öztürk, her ne kadar biraz ağır kilo olsa da bence bu yarışın normal şartlar altında kazanması gerekir. Eğer e, bu ayağı liman olarak görmek isteyenler, bu ayağa sığınmak isteyenlere bence ideal yine bir banko adayı, kalite bir isim olduğunu unutmayalım arkadaşlar. İki nolu Yadigar Bey bende çok çok ön planda. Bu safkanın yanına kimler yazılabilir?
Yine son yarışlarında çok formda olan, e, bir güzel bir form sıçraması yapan Akın Sözen'le start alacak olan beş nolu Aspurçe. Yine buranın iddialı ismi olur. Daha sonra dört nolu Sungurlu. Bu pistlerin etkili bir ismi. Bunu da unutmamakta fayda var. Mehmet Kaya ile muhakkak kuponlara yazacağız. Ve son hafta üç nolu Cevahir Tay'ı da e, Mahsun Pir Demir mi artık bak Mazlum Pir Demir'le start alacak olan bu safkanda en azından etkili bir forma sahip, iyi hazırlıklarıyla yazılması gereken son isim. iki nolu safkan bende birkaç adım da olsa ön planda. Daha sonra beş, dört ve üç olarak benim size önereceğim safkanlar. Arkadaşlar benim bugünkü Kocaeli programının yorumlarım bu kadar. Sizler de eğer e, kafanıza göre artık, çünkü oyun kuracak olan kişiler sizlersiniz. E, umarım güzel bir programı güzelce değerlendirip e, bu altını yakalamamız gerekiyor. Güzel bir program. Ben hoşuma gitti çünkü para da verecek bir oyun var. E, o yüzden herkese bol kazançlar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.